Son zamanlarda seni gergin görüyorum hep.
Öyle mi hala? Çünkü her şey çok güllük gülistanlık değil mi? Dumrul ölmedi. Cezayir beni terk etmedi. Annem alıp başını gitmedi buralardan. Hala, kusuruma bakma olur mu? Yani ben bütün bu olup bitenlerden çok yoruldum gerçekten.
Biliyorum. Kim mesaj gönderdi? Firuze.
Ayağını uzatma. Bak, ya.
İyi akşamlar abla.
Nereye gidiyorsan eşlik edelim biz de.
Yalnız gideceğim.
Reis bize kızar abla.
Benim istemediğimi söylersiniz.
Peki.
Anahtarlar. Burak, anahtarlar dedim, yalnız gideceğim.
Aramızda bazı anlaşmazlıklar oldu. Tamam, sıkma canını. Halledeceğim ben, merak etme.
Ne yaptı? Bilmek istiyorum. Anladım, tamam. Çok kötü bir şey yaptı. Paraya tamah etti değil mi? Yanlış insanlarla ilişkiler kurdu. Bilgi sızdırdı değil mi?
Onu uyardım. Bir daha bir yanlış yapması durumunda geri dönülmez bir yola gireceğimizi ve gözünün yaşına bakmayacağımı söyledim.
Karı koca yaptıklarına inanamıyorum.
Tamam, üzülme. Hem sana bunu kim söyledi?
Anlaşmamız uyarınca sana bir iyilik yapıyorum Cezayir. Yeğenini birazdan kendi evinde öldürecekler. Acele edersen belki yetişirsin. Bol şans.
Kötü bir şey mi oldu?
Hemen gitmemiz lazım Leyla, kalk.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.